Atakan. Atakan, ne yapıyorsunuz burada? Kapıyı da kapattınız.
Sinema yapıyor.
Ne yapıyorsunuz?
Elektrikler kesildi. Sinema yapıyor.
Elektrikler kesildi, sinema mı yapıyorsunuz?
Evet.
Efendim anneciğim. Çocuklar karanlıkta duruyorsunuz. Korkmuyor musunuz?
Korkmuyoruz.
Niye ışığı söndürdün sen Atakan? Ne sineması yapıyorsun annem?
Aksiyonları açıyor.
Televizyonda ne var? Aa, tavşan şeyi de getirmişsiniz buraya.
Anne.
Ayla'nın bebekleri var orada. Ayla bebeklerine yer yapmış.
Anne. Anne.
Altına yorgan da koymuşlar.
Anne. Anne.
Bebek.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne. Bakıyor.
Ne yapıyorsun?
Dur dur.
Ne yapıyorsun?
Dur dur.
<laughs> Asya ne konuştun İngiliz?
Dur dur.
No no no. İngilizce mi konuştun Asya? Anlamadık ne dediğini.
Ya ışığı kapat.
Korkuyor musun sen Asya karanlıkta?
Bir, iki,
Asya korkuyor. Atakan kardeşim korkuyor. Aa.
Ya
Bir daha ışığı söndürme. Söndürme. Asya korkuyorsan aç. Ata kardeşin korkuyor.
Ay.
Ama sürekli ışığı açıp kapatıyorsunuz. Atakan bence böyle sinema olmaz. Aa, arkadaşlar şemsiyenin altına girmiş. Atakan kardeşleriyle sinema keyfi yapıyormuş. Böyle bir sinema keyfi ilk defa görüyorsunuz. Üç kardeşin sinema keyfi. Neyden korkuyorsun anneciğim? Ata kapatır mısın? Kardeşin korkuyor. Ata kardeşin korkuyormuş. Kapatır mısın? Ata. Atakan kapatır mısın? Kardeşim korkuyormuş. Hadi Atakan kapat.
Aha. Kapattım.
Ayla buraya gel annem, gözüne girer şemsiyenin şeyi. Aa, şemsiyenin altında acaba ne var? Şemsiyenin arkasında ne var? Şemsiyenin arkasında kim var? Aa, Atakan ve Asya varmış. Atakan Batman korktu. Kedi varmış.
Anne, anne,
Aa, tilki. Tilki. Aa, tilki varmış.
Yani giyiyorum.
Aa, beni yeme, çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Ama
Ayla beni yeme, çok korkuyorum. Bı, Ayla çıktı kızlar. Aa.